Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Konumuz emekli aylıkları. Emekliye bayram önü ek bir seyyanen zam yapılması planlanmakta. Ramazan ayına geldik. Emekliler Şubat ayında hala da ekstra bir zam talepleri var. Bugün meclise verilen önergede tekrardan aynı önergenin dördüncü defa verildiği görüşülmekte. Üç defa verilen önerge henüz bir karara bağlanmış durumda değilken önergenin bir benzeri daha bugün meclise verildi, gündeme geldi ama bunun özelliği şu dostlar, bunun özelliği bayram ikramiyeleri de var içerisinde. Bu beş bin T L olan bayram ikramiyelerinde kapsamakta. Bu ikramiyelerin yüzde yüz zamlanmasını talep ediyor Emekliler Federasyonu milletvekilleri, muhalefet partileri aracılığıyla on bin lira olmasını talep ettiler. Yani emekli ikramiyelerin on bin T L olması artı emekliye de on bir bin üç yüz yetmiş beş T L'lik verilen önergede bir zam, ek seyyanen zam taleplerinin olduğu da dile getiriliyor. Verilen önergelere göre mecliste tabii bunlar tartışılıyor, konuşuluyor ama bir türlü net bir şekilde karara bağlanmış durumda değil. Yani bir ekstra bir şey olmadı. Ekstra bir emekliye, memur emeklisine, işçi emeklisine, Bağkur emeklisine, bütün emeklilerimize herhangi bir ekstra gelişme maalesef şu ana kadar sağlanmış durumda değil. Emekliler de Ramazan ayında Ramazan ayına mahsus ekstradan gıda yardımı veya nakit bir para adı altında para verilebilmesi için yeni bir girişimlerin olduğu dile getiriliyor. Bütün emeklilere bu sadece Ramazan ayında, yani bir aylık Ramazan'dan Ramazan'a mevcut olmak şartıyla beş bin T L ile on bin T L arasında gıda yardımı adı altında tüm emeklilere para mı olur, market kartı mı olur, bir yerlerden alışveriş yapılacak bir, e, kart mı olur bilmiyoruz, tam netlik kazanmadı ama böyle bir şeyin olma ihtimalinin yüksek olduğu, özellikle tarım kredi kooperatiflerinden emeklilerimizin belirtilen nasıl ikramiyelerini T C kimlik numarasının son harfine, son iki harfine gibi çekim yapabiliyorlarsa belirtilen günlerde giderekten buralardan belirtilen miktarlarda alışverişlerini yapabilecek durumda olabilmesiyle alakalı bir çalışmanın olduğu dile getiriliyor. Bu paranın da, kullanacak paranın da beş bin T L ile on bin T L arasında olması, siz parayı bile görmeyeceksiniz ama bu verilen Çalışma sonucunda gidip belirtilen yerde istediğiniz şekilde alışverişinizi yapabileceksiniz deniliyor. İnşallah böyle olur ki ne emekliler giderler, yedi bin lira olur, altı bin lira olur, ne olursa olsun giderler. Bulundukları ilde hangi marketten yapılıyorsa bu tarz alışveriş gidip yaparlar. İnşallah böyle bir çalışma Ramazan ayı içerisinde en kısa zamanda yürürlüğe geçer diye ummaktayız dostlar. Paketin içinde bu da var. Sadece Ramazan'dan Ramazan'a geçerli olmak şartıyla. Emekliler ne istiyor? Lütfen yorumlarda belirtiniz dostlar.